I walk around like that nigga. Finger on the trigger, hit for the thumbs. I swear I let the chopper hit it never will. I can't with the 38, I'm leaving with a body. If he try me doing sloppy, shooting out the big body. I walk around like that.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Hello, everybody, and welcome to today's
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
And there they are. Please welcome our players, everyone.
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. İşte başlıyoruz. Nazım Sangare sağ kanattan ilerliyor. Tehlikeli bir pas. Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Umut vadeden bir pozisyon. Ortaya müdahale geldi. Korner. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Richard.
İyi yollayamadı. Çok güzel gördü. Sporar. Önü açık. Karşı atak başladı. Yusuf Özdemir. Yusuf Özdemir birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor. Güzel oynadı, iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Top boşta kaldı. Bu sefer olmadı. Henüz konuşmak için erken olabilir. Fakat şu ana kadar heyecan verici bir an yaşanmadı. Richard. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. Müthiş bir hareket. Ve kaleci topu yakalamayı başarıyor. Balkovic.
Yani şu ana kadar karşılaşmayı hiç izlememiş olsaydım bir şey kaçırır mıydım diye düşünüyorum. Pek de kaçırmazmışım gibi.
Sergio Cordova ve müdahale geliyor. Tempo yükseltebilirler. Ve karşı kanada oynuyor. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Fatih Aksoy. Şansını deneyecek. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı. Köşe vuruşlarında tehlike yaratabilecek uzun oyuncu konusunda eksikleri yok.
Fatih Aksoy topu uzaklaştırıyor. Alanyaspor için güzel bir karşı atak şansı. Hadergonay. Sergio Cordova. Sergio Cordova. Richard ilerleyecek bir yol buldu. Richard topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
30 dakikayı geride bıraktık. Güzel okudu. Hanviye. Sergio Cordova. Sert bir çekişme. Tehlike şimdilik geçti. Gol atmanın kötü bir zamanı yok ama bu dakikalarda atılan bir golün psikolojik avantaj sağlayacağı kesin. Ve topu kaptırdı. Kontratak fırsatı. İyi yolladı. Çok sert vurdu.
Kaleci şaşkın. Müthiş bir vuruş.
Ve pasa müdahale. Son vuruş. Gol geldi. Gol çok anlamlı bir zamanda geldi. Büyük hata karşılıksız kalmıyor.
The goal scorer after 41 minutes is number 11.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Teknik direktörlerin soyunma odası konuşmalarını gözden geçirmeleri gerekecek. Bir takımı daha sert, diğerini ise daha rahat bir konuşma bekliyor.
Başarısız bir taç oldu. Rakip için kolay bir top. Üstten aşırtamadı. Hader Gonay. Beklenen gol ilk devrenin son anlarında geldi. Maçta 1-0'lık skor var.
Hadergonay. Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
2 added minutes has been indicated.
Richard mücadeleden galip ayrılıyor. İlerliyor. Daha iyi paslar gördük. Yusuf Özdemir. Ve ilk devre tamamlandı. Yalnızca bir gol izlesek de izleyenleri büyüleyen heyecan dolu bir yarı geride kaldı.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı.
That's the first half. Let's hope for more of the same.
İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
Nefesleri kesen bir ilk yarı. İnanılmaz bir maç oluyor. İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz.
Everyone, please welcome the two sides.
İkinci yarı başladı.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Yusuf Özdemir vites yükseltiyor. Baskı devam ediyor. Köşe vuruşu kullanılacak. Topu uzaklaştırmak için orada. Taç kullanacaklar. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. İşte karşı hücum için fırsat. Müthiş fırsat. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti ama o kadar.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Nuno Lima. Richard. Fatih Aksoy. Sergio Cordova. Teknik direktörü hayal kırıklığına uğrattılar. Tehlike arz etmeyen zayıf bir hücum. Out. Yusuf Özdemir. İki takım arasında yalnızca tek fark var. Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba. Yusuf Özdemir geçmeyi başarıyor. Taç atışı kullanılacak. Takımın ilk değişikliği.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Substitution on the field, number 79. Coming on the field is number 43.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Ve top havada.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
The attendance for this match was 71,649.
Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Güzel mücadele etti. Sağ kanatta güzel performans.
Substitution.
Kullanacakları ikinci korner bu. Çok güzel fırladı. Evet, aradığını bulamadı.
Substitution on the field, number 7.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Coming on to replace him is number 6.
İhtiyaçları olan tek şey şapkadan tavşan çıkaracak bir oyuncu. O da tam olarak bu anların oyuncusu.
Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Güzel vurdu. Topu ağlarla buluşturuyor. Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar. Gerçekten muhteşem.
Goal!
Tek başına başardı.
After 66 minutes is number 8.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Evet, fark 2 oldu.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak. Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Victor Hugo. Furkan Bayır. Ve müdahale geldi. Hanviye. Wang Ijo. Sporar. Hanviye. Hedefini bulamadı. Nuno Lima. Hanviye. Nuno Lima. Hanviye.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Neredeyse 75. dakikaya geldik. Önemli bir müdahale. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Richard. Hadergonay. Wang Uijo pası kovalıyor. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Kaleye! Bir kez daha. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Şut çekiyor. Durdurak bilmiyorlar. Farkı iyice açıyorlar.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
The goal scorer after 88 minutes is number 11.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak. Skora adını yazdıran isim şimdi oyundan alınıyor.
Bence iyi oynadı.
Substitution on the field, number 8.
Hayranları da bu durumdan oldukça memnun. O da sağladığı katkıdan memnundur diye düşünüyorum.
Coming on the field is number 21.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Substitution in progress.
Ertuğrul Taşkıran güzel yakaladı.
There will be 5 minutes added time.
Richard. Hadergonay. Bang Ui-jo. Victor Hugo.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Güzel bindirdi. Bang Ui-jo. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Buraya kadar maç bitti. Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik. Bomba gibi bir performanstı. İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Taktiksel açıdan bakarsak çok yerinde bir taktik benimsediler. Bu derece ileride mücadele etmeleri karşı takımın pozisyon geliştirmekte zorlanmasına sebep oldu. Geride durup rakibin gelmesini beklemek, onların taktiklerini istediği gibi kullanmasına izin verebiliyor.
Please put your hands together, everyone, and give our boys a round of applause for a job well done.
Bugün yaptıkları çok disiplin gerektiren bir işti. Üstesinden gelmeyi de gayet güzel başardılar.
Yorumcu arkadaşıma ve size teşekkür etme vakti geldi. Herkese iyi akşamlar.
Ben de teşekkür ederim.